Peygamberlerin, dinlerin, yani nübüvvetlerin, peygamberlerin, dinlerin ve kitapların Efendimiz'den evvel aleyhissalatü vesselam bol bol gönderilmesinin sebebi neydi? Kainatı, insanlığı ve diyelim sistemi Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'i hazırlamaktı. Amaç buydu. Her millette, her devlette seviye düştükçe muallimin sayısı artar. Her devlette ilkokul hocaları lise hocalarından çoktur. Lise hocaları da üniversite hocalarından daha fazladır. Niye? Talebenin seviyesi asgari olursa hoca sayısı artar. Siz bugün yirmi talebe, otuz ve kırk talebeyi ancak ilkokulda bir öğretmen tayin edebilirsiniz. O onu idare edebilir. Ama bu sayı altmışa, yetmişe, seksene çıksa ya öğretmen muvazeneyi bozar veya talebeye faydası olmaz. Demek seviye düştükçe hoca artıyor, seviye yükseldikçe hoca ne yapıyor? Azalıyor. Bir. İki. Seviye düştükçe kitabın özelliği teferruat olarak, asgari olarak artar. Yukarı doğru çıktıkça iş ne olur? Kemale doğru gider, birleşmeye doğru gider. Anlatabildim mi? Şimdi bakınız. Mesela İstanbul'da bazı üniversitelerde amfiler vardır. O amfilerde belki üç yüz kişi, üç bin kişi, bin kişi ders dinliyor. Öyle değil mi? Niye? Seviye yükseldikçe hoca tevhid edilebilir. Siz üç bin tane ilkokul talebesinin başına bir hoca koysanız, bu hoca da profesör olsa, en kaliteli de ders verse, israf olur ve yazık olur. Hiçbir manası kalmaz bu. İşte bu sebepten dolayı Cenab-ı Hak li hikmetin Peygamber Efendimiz'e kadar aleyhissalatü vesselam hocaları bol göndermiş. Kaliteleri de kendilerine göre, gönderili zamanlara göre değişik değişik. Niye? İptidai olan derslerde hoca çok olacak. Bazen bir mahalleye, değil mi? Bazen üç kişiye, bazen bir yöreye, bir mekana Resul ve Nebi göndermiş. yüz yirmi dört bin Nebi'den bahsediyoruz. Serpiştirilmiş. Kitapları, suhufları da bol bol göndermiş. Gönderilmeyen zamanlarda da bunlar onlara bakarak amel etmiş. İlhama da mazharlar. Ne zaman insanlık Efendimizin asrına intikal etti, seviyesi yükseldi, kalite kazandı. Cenab-ı Hak aynı la teşbih, amfilerde olduğu gibi dini, kitabı, hocayı birleştirdi. Artık tek kitap, her şeyi içerisinde bulunduran bir kitap Kur'an-ı Kerim. Her mesele içerisinde barındıran, bütün meseleleri taşıyan din tek din ve bunları öğreten tek hoca, tek profesör Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu da bizim bir kalitemizdir. Hem de öyle bir ümmetiz ki yani bunlara muhatap olduğumuz gibi aynı zamanda da, çünkü kalitenin bir de neyi vardır? İmtihanı da ağırdır. Bir şey kaliteli olduğu mu onun imtihanı ağırdır. O ümmetler, o peygamberler hangi imtihanlara maruz kalmışsa, bak din noktasında varisleriyiz İslamiyet. Kur'an-ı Kerim kitaplar açısından onların varisi, ikmal edilmiş, toplanmış hakikatler onda. Efendimizin nübüvveti de onların nübüvvetlerinde kemal ermiş, toplanmış. Bir de onlar hangi imtihandan ne kadar geçmişse hep bütün imtihanlara bu ümmeti Muhammed muhatap olacak, mazhar olacak, başlarından geçecek demek. İmtihanımız da ağırdır. Evet, kaliteli ümmetiz ama orada sevinelim. İmtihanımızın da ağır olduğunu bilelim. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Daha dikkatli, daha itinalı, daha ciddi olması lazım. Evet.